Merhabalar sevgili gençler ve sevgili arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Şu anda İstanbul Kongre Merkezi'nde EKET Fuarcılığı'nın ev sahipliğinde düzenlenen bu yıl 14. yapılan Üniversite Tercih Fuarı'ndayız. Birbirinden değerli eğitim kurumlarımız ve üniversitelerimiz standlarını açtılar ve ziyaretçilerini bekliyorlar. Bugün 3. ve son günümüz. Birbirinden değerli üniversiteler, çok değerli öğrenci arkadaşlarımız ziyaret ettiler. Biz de üniversitelerimize mikrofon tutmaya, mikrofon uzatmaya devam ediyoruz ki hocalarımızdan sağlıklı bilgiler alalım. Sizler de sağlıklı tercihler yapasınız. İşte çok değerli bir üniversitemiz var burada. Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nin değerli iki hocası yanımızda. Bir tane hocamız sağımda bulunan değerli hocam, Tıp Fakültesi Fizyoloji Araştırma Görevlisi Sayın Fatma Özlem. Fatma Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bir diğer tarafta da beni yakından ilgilendiren diş hekimliği bölümü ve diş hekimi aslında değerli hocamız Selin Mıhoğlugil.
Evet, merhaba.
Soyadını söylemekte zorlandım Selin Hocam. <laughs> Yanımıza hoş geldiniz diyelim. Şimdi Fatma Hocam'dan başlamak istiyorum ben izninizle. Fatma Hocam, siz şimdi Tıp Fakültesi Fizyoloji Araştırma Görevlisi olarak Yeni Yüzyıl Üniversitesi bünyesinde çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Peki Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nin biraz böyle mazisinden, biraz kuruluş aşamasından sizden bir teknik bilgi alabilir miyiz kısaca?
Tabii ki hemen veriyorum. Şöyle, üniversite aslında Tıp Fakültesi 2010 yılında hocalarımız tarafından kurulmuş.
15 yıllık bir geçmişi var.
Tabii.
15 yıl.
2012 yılından itibaren ilk öğrencilerini almaya başlıyor Tıp Fakültesi ve 2018'de de ilk mezunlarını veriyor. 2025 yılındayız şimdi. 7. Mezunlarımız artık Veriliyor.
Şahane. Yuvadan uçuyorlar yani. <laughs>
Uçuyorlar, evet. <laughs> Güzel güzel yerlere gidiyorlar.
Şahane.
Belirli uzmanlıklarını artık bitirmek üzere olan öğrencilerimiz mevcut. Böyle.
Harika.
<laughs>
Fatma Hocam, şunu merak ediyorum. Yeni Yüzyıl Üniversitesi daha çok hani sağlık, tıp vesaire filan üzerine böyle bir algı var ama tabii ki farklı bölümleri de var. O bölümleri biraz konuşalım mı? Neler var Yeni Yüzyıl Üniversitesi bünyesinde?
Tabii, hemen söyleyeyim sizlere. Öncelikle sizin de belirttiğiniz gibi aslında tıp fakültesi, bunun yanında diş hekimliği fakültesi, eczacılık fakültesi, sağlık bilimleri fakültesi gibi sağlık alanlarında bölümler oldukça fazla.
Evet.
Bunun yanında da aslında hukuk fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi bünyesindeki bölümler, meslek yüksekokulları da mevcut.
Harika. Kampüslerimiz nerede?
Kampüsler, tıp fakültesi olarak biz Cevizlibağ'da temel tıp eğitimlerine devam ediyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında da afiliye hastane Gazi Osman Paşa Hastanesi de klinik eğitimlerine öğrenciler devam ediyor.
Hı.
Bunun dışında diş hekimliği fakültesi Halıcıoğlu'nda mevcut. Ve yakın zamanda açılan Bayrampaşa kampüsü de üniversitemiz bünyesinde.
Şahane. Fatma Hocam, tıp fakültesi denince benim gözümün önünde kalın kalın kitaplar geliyor. Korkutucu bir bölüm. <laughs> Ben biraz korkuyorum, ne yalan söyleyeyim. Bir halkla ilişkilerci olarak. Şimdi şunu merak ediyorum. Tıp fakültesinde okuyacak öğrencilerimizin aslında nasıl bir kişiliğe, nasıl bir karaktere sahip olması gerekiyor ki bu bölümü rahatlıkla okusunlar. Kazandıktan sonra da böyle kolay kolay sınavları geçsinler. Herkes her bölümü okumamalı diye düşünüyorum ama tıp fakültesinde okuyacak öğrencilerimize ne tavsiye edersiniz?
Şöyle, zaten tıp fakültesinde okumak isteyen öğrenciler genellikle daha böyle hayatının ilk yıllarında, ilk eğitim yıllarında ben doktor olacağım diyen insanlar oluyor.
Diye söylerler.
Ve bu noktada da aslında ona göre çalışma stillerini geliştiriyorlar. Yani ne demek istiyorum? Hani bunlar günü gününe çalışan insanlar ve hani dakik olarak aslında her işini yapmayı planlamış olan kişiler oluyor.
Ben onlardan biri değilim mesela.
<laughs> Yani şöyle, sizin de söylediğiniz gibi hani koca koca kitapları bitirmek durumunda kalıyor öğrenciler.
Olamadım hiçbir zamanda. Evet.
Bunların hepsini öğrenmeleri gerekiyor ki gerçekten bu kolay bir süreç değil. Hem okurken hem aslında hayat boyu öğrenme var tıp fakültesinde. İyi bir hekim olduktan sonra da aslında onlar kendilerini bir noktada sürekli geliştirmek zorundalar. Çünkü tıp ciddi anlamda sürekli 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 ilerleyen bir konumda.
Bir de literatür galiba Latince ve İngilizce ağırlıklı.
Evet, aynen öyle. Şöyle, zaten temel tıpta direkt hani anatomi <laughs> baba derslerimizden bir tanesidir.
Evet.
Direkt Latince, tabii fizyoloji de öyle. Latince terimler hakim. Latince terimlerle birlikte aslında yürüyor tüm dersler. Ama bunun dışında mesela öğrenci bir araştırma yapmak istediği zaman makale okuyacaktır. Makalelerin hani %95'i zaten İngilizce dilinde yazılmış. Hani diğer dillerde de var, evet, Türkçe'de var, evet. Ama hani onların yeni bir şey yapabilmeleri için, yeni bir şey geliştirebilmeleri için İngilizceye oldukça hakim olmaları gerekir.
Evet. Hakim olmaları lazım, doğru.
Tabii.
Peki Fatma Hocam, şimdi örneğin tıp fakültesi takdir edersiniz ki daha çok teorik bilgiden ziyade pratik yapmayı gerektiriyor. Bu anlamda Yeni Yüzyıl Üniversitesi öğrencilerine laboratuvar ortamları veyahut da öğrendiklerini farz-ı misal bir kadavra üzerinde veyahut da canlılar üzerinde deneme gibi bu tarz olanakları var mı Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nin?
Tabii ki, tabii ki mutlaka var. Özellikle anatomide, anatomi laboratuvarımız mevcut ve kadavralar da var tabii ki. Öğrenciler özellikle evet birinci sınıfın ikinci döneminden itibaren anatomi derslerini almaya başlıyorlar. Ama belirli bir düzeyde olmaları gerekir ki kadavra, işte diseksiyon yapabilmeyi öğrensinler. Ve ikinci sınıf itibariyle de aslında buna başlıyorlar.
Ve aslında şöyle bir güzellik var bence. Öğrencileri biz hem işte anatomi dersinde olsun, hem fizyoloji dersinde olsun ya da diğer derslerimizde hep gruplara bölerek bu eğitimleri, pratik eğitimlerini sunuyoruz. Çünkü onlar için pratik eğitimin oldukça önemli olduğunu kendileri de farkında, bizler de farkındayız ve her biri daha güzel nasıl öğrenebilir? Daha eli nasıl yatkın bir şekilde o uygulamayı yapabilir? Bunun öngördüğümüzden dolayı öğrencileri küçük gruplar halinde uygulamalara alıyoruz.
Harika, çok güzel. Fatma Hocam size birazdan döneceğim. Şimdi diş hekimimize dönüyorum izninizle. Selin Hocam tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizin macera nasıl başladı? Diş hekimini neden tercih ettiniz ve öğrencilerimize altın niteliğinde bilgiler, tavsiyeler anlamında biraz şöyle bir açalım. Diş hekimliği, neden diş hekimliğini seçtiniz? Maceranızı sizden dinleyelim.
Ben küçükken diş hekimine gitmeyi çok seviyordum.
Aa, enteresan.
Evet, evet.
Millet kaçar, siz gidiyordunuz yani.
Evet, insanlar kaçar, ben kendim gidiyordum. Kendim de dişlerimi fırçalamayı falan küçükken çok severdim.
İlginç doğrusu.
Kendi diş hekimim de sağ olsun bana bu bölümü çok sevdirdi. Ben de kendim isteyerek bu bölümü yazdım.
Ne güzel. Şu çok önemli. Fatma Hocam aynı şey sizin için de geçer. Hepimiz için daha doğrusu geçerli. İnsanın sevdiği işi yapması son derece de önemli. Şimdi Selin Hocam diyor ki kendim istedim. Bölümü seçerken aile baskısı, mahalle baskısı hiç gördünüz mü öyle bir şey?
Hayır, hiç görmedim.
Anne baba destekledi.
Annem babam destekledi. Ne istiyorsan oku dediler bana.
Harika.
<laughs> Evet.
Ve mutlu olarak okuyorsunuz değil mi? Bu çok değerli.
Mutlu olarak okudum, bitirdim. Mutlu olarak da çalışıyorum şu an.
Şahane.
Gayet memnunum ben hayatımdan.
Ne güzel, ne güzel, harika. Peki buradan mesela diş hekimliğini tavsiye eder misiniz öğrenci arkadaşlarımız veyahut da diş hekimliğini tercih edecek öğrencilerimize neler söylemek istersiniz?
Diş hekimliğini tavsiye ederim ama şöyle bir durum da var. Diş hekimliği zor bir bölümdür. Gerçekten emek harcanması gereken bir bölümdür. Öyle sosyal hayatı çok olan bir bölüm değildir.
Evet.
Tıp fakültesinde de olduğu gibi gerçekten kapanıp ders çalışılması gerekiyor.
Evet.
Bir de bizde pratik dersler de çok önemli.
Evet, oraya geleceğim.
Evet.
Sizin de bayağı bir laboratuvar aşamanız var değil mi?
Evet.
Kaçıncı sınıftan başlıyor?
Birinci sınıftan itibaren başlar başlamaz hemen <laughs> başlıyoruz.
Oo, birden. <laughs> Hemen iş hayatındasınız.
Hemen iş hayatına başlıyoruz.
Şahane.
Şöyle normalde 1, 2. ve 3. sınıfta hemen hasta vermiyoruz. Preklinik dediğimiz derslerimiz oluyor. Bunda da klinik öncesi işlemler öğretiliyor. Kanal tedavisi olsun, dolgular olsun. 3. sınıfın ikinci döneminde öğrencilerimiz gözleme geliyorlar. Bakıyorlar nasıl davranıyoruz hastalara, nasıl oturuyoruz, pozisyonlarımız nasıl. 4. sınıftan itibaren de hasta bakmaya başlıyorlar.
Aa, ne güzel. Yani aslında diş hekimliğini yazan bir veyahut da o bölümde okuyan bir öğrencimiz hemen daha ilk sınıftan hayatın içinde.
Evet, hemen başlıyorlar.
Çok güzel. Para kazanmaya ne zaman başlıyorsunuz? <laughs>
<laughs> Para kazanma 5. sınıfta diyelim.
5. sınıfta. Çünkü öğrencilerimiz, aile malum öyle bir süreçten geçiyoruz ya. Devir iktisat devri.
Evet.
Hani bazı öğrencilerimiz hem çalışayım, aile bütçesine katkıda bulunayım hem de bu bölümü okuyayım diyorlar ama diş hekimliğinde öyle bir şey mümkün mü?
Evet.
Çok mümkün değil açıkçası. Gerçi zaten dediğim gibi çok ağır bir bölüm, sürekli evde ders çalışması gereken bir bölüm. Hem çalışayım hem derslerime zaman ayırayım pek olmuyor maalesef.
Biraz dişimizi sıkmak lazım.
Evet, biraz dişi sıkmak gerekiyor.
<laughs> Ve 5. sınıftan itibaren kazanıyorsun zaten, harika. Peki Yeni Yüzyıl Üniversitesi bu anlamda öğrencilerimize ne gibi imkanlar sunuyor? Diş hekimliği bölümü özelinde soracak olursam.
Zaten ayrı bir hastanemiz var. Hastanemiz de merkezi bir konumda olduğu için hasta sayımız çok fazla. Bir de stajyer öğrencileri de fiyat ücretsiz olduğu için stajyer öğrencilerimize gerçekten çok fazla hasta geliyor. Bizler de zaten öğrencilerimizin başındayız. Herhangi bir olumsuz durumda hemen biz kendimiz devreye giriyoruz. Çünkü bazı hastalara belli olmuyor.
Evet, doğru.
Değişik hastalar oluyor maalesef. Hemen öğrencileri de zor duruma sokmamak için biz hemen devreye girip bir şekilde hallediyoruz.
Laboratuvar imkanlarınızdan biraz bahsedelim mi? Farz-ı misal öyle bir diş sektörü de gelişti ki implantlar, o takma dişler yerine bir sürü versiyonu var.
Evet.
Bununla ilgili öğrencilerimize sundukları imkanları biraz açalım mı?
Tabii ki Cevizlibağ kampüsümüzde prekliniklerimiz de var zaten. Prekliniklerimiz gayet yeterlidir. Orada da eğitimler veriyoruz.
Harika.
Çağımıza yönelik, evet, öğrendiklerimizi pratize ediyorlar.
Öğrendiklerini pratize ediyorlar. Harika. Şimdi ortak bir soru soracağım Fatma Hocam, size de dahil. Şöyle ki mesela Yeni Yüzyıl Üniversitesi, takdir edersiniz ki üniversite hayatı sadece derslerden ibaret değil. Sosyal imkanlar, kampüs hayatı. Bununla ilgili Yeni Yüzyıl Üniversitesi öğrencilerimize ne gibi imkanlar sunuyor? Yurt imkanları, kampüsteki sosyal yaşam alanları açısından neler söylemek istersiniz?
Şöyle, yurt imkanları, şimdi üniversitenin kendine ait bir yurdu maalesef bulunmuyor. Ama üniversite gerçekten merkezi bir konumda kalıyor ve ulaşım yerlerinde hemen bir durak ötesinde olan bir sürü hem kız hem erkek öğrenci yurdu mevcut. Ki öğrenciler bazen hani devlet yurdunda da kalmak istiyor. Yürüme mesafesinde devlet yurtları mevcut, hem erkek hem kız.
Evet.
Bunun dışında kampüs hayatında sosyal çevre tabii ki çok çok önemli. Bu noktada da aslında bir sürü kulüpler var.
Aha, evet.
Bu kulüpler sayesinde hem onlar kendi aralarında bazı etkinlikler yapabiliyorlar. Hatta bize böyle zaman zaman böyle konferans salonunda sunumları oluyor. Çok keyifli de oluyor aslında.
Aha.
Zaman zaman sergileri oluyor, müzik dinletileri oluyor.
Şahane.
O noktada böyle sosyalleşmeleri adına da bence güzel bir imkanı sahip.
Şahane. Mesela tıp fakültesinin kulüpleri var mı? Kendine ait.
Evet, tıp fakültesinin Beyaz Önlüklüler adı altında bir kulübü var.
Şahane.
Öğrencilerimiz yürütüyor bunu ve bu sayede hani değişik hem araştırmalar hem bilgi sahibi edinme açısından hani hem tıp fakültesi adına hem aslında sağlık bilimleri fakültesi adına hani beyaz önlüklü sadece tıp fakültesinde yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Diş hekimlerimiz de, işte sağlık bilimleri fakültesindeki öğrencilerimiz de beyaz önlüklüdür.
Aha, evet. Evet.
Bu noktada aslında multidisipliner olarak birbirinin kaynaşmasını sağlıyor bu grup, bu kulüpler.
Şahane.
Bu sayede böyle O derslerin yoğunluğundan birazcık daha ve sosyal çevre edinmelerini sağlıyorlar.
Evet. Nefes alıyorlar.
Evet.
Çok güzel. Aslında beyaz önlükler derken ben buradan da Beyaz Dişler Kulübü. <laughs> Var mı öyle bir şey?
Yok, <laughs> bizde diş hekimliği kulübü var sadece.
Diş Hekimliği Kulübü mü?
Evet.
Neler yapıyorsunuz faaliyet olarak?
Genellikle hani erkekler çok aktifler. Biz kızlar birazcık daha derse yönelik olduğumuz için dediğim gibi bu bölüm zor bir bölüm. Gerçi ders çalışılması gereken bir bölüm.
Evet. Evet.
Öyle.
Biz o zaman şunu mu anlıyoruz hocam?
Evet.
Yani diş hekimi seçerken kadın diş hekimlerini seçelim. Daha çok ders çalışmışlar, daha çok üzerine yoğunlaşmışlar. Erkeklere pek dişlerimizi emanet etmeyelim.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Buradan da böyle bir şey çıkıyor. Peki son olarak şöyle yavaş yavaş toparlayacak olursak röportajımızı. Yeni Yüzyıl Üniversitesi'ni tercih etmeleri konusunda öğrencilerimize son olarak neler tavsiye edersiniz?
Tıp Fakültesi adına konuşmak isterim bu noktada.
Evet.
Özellikle akademik kadromuz oldukça güçlü. Şimdi üniversiteye baktığınız zaman söylediğim üzere 2012 yılından beri aslında öğrenci almaya devam eden bir fakülte. Ve 2012'den beri bir sürü hocamız hala daha burada çalışmaya devam ediyor. Ve bu noktada da aslında bir kurumdaki kişi sayısının hani değişken olmaması o kurumun kalitesini belirleyen durumlardan bir tanesi olduğunu ben düşünüyorum ki insanlar da bunu böyle olduğunu düşünüyor.
Harika.
Bu noktada akademik kadromuz gerçekten özellikle temel tıpta çok güçlü.
Çok değerli. Çok değerli.
Hani öğrenciler ben öğrenmek istiyorum dediği zaman hocalarımız gerçekten o kadar değerli bilgilere sahip ki sınır tanımaz, o bilgiyi verir onlara ve şöyle de bir şey var ki odalarımız bizim kampüse geldikleri zaman göreceklerdir.
Sınır tanımıyor. Şahane.
Böyle sıra sıra dizilmiş haldeler ve her öğrenci istediği zaman her birinin kendi danışman hocası da var ama hani tabii ki farklı farklı derslere de giriyorlar. Hocasına istediği zaman hocam ben size şu soru sorabilir miyim deyip kapıları, hocalarımızın kapıları her zaman onlara açık ve istedikleri zaman soru sorabiliyorlar ki bu gerçekten çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle çok değerli. Kendi üniversitemden biliyorum. Yıllar önce rektöre ulaşmak için böyle bir izin belgesi <laughs> almak lazımdı. O gerçekten çok büyük bir nimet. Siz neler söyleyeceksiniz Selin Hocam?
Bizim fakültemiz de 2012'den açıldı. 2012'de açıldı. Bu yüzden hani çok köklü bir yani çok köklü demeyeyim ama köklü bir fakülteyiz.
Evet.
Akademik kadromuz çok iyi. Temel tıpta da zaten çok ortak dersimiz var bizim tıp fakültesiyle. Temel tıp derslerinde de, bölüm derslerimizde de hocalarımız alanında iyi, uzman bir kadromuz var. Fatma hocamın da dediği gibi bizde de hocalarımızla istediğiniz zaman istediğiniz şekilde iletişime geçebiliyorsunuz. Çok yardımcı oluyorlar. Hatta hasta bakarken bile profesörler gelip kendileri ilgileniyor ne yapılıyor, ne ediliyor diye. Yine Fatma hocamın dediği gibi bir öğrenci eğer mesleği, bölümü öğrenmek istiyorsam Hocalarımız çok yardımcı oluyorlar.
Her kapı açık diyorsunuz.
Her kapı açık.
Harika. Pekala, kapıları açık bir üniversiteye gitmek istiyorsanız Yeni Yüzyıl Üniversitesi sizleri bekliyor. Gelin görün, böyle değerli hocalarımızla birebir konuşarak, istişare ederek doğru yolu bulacağınıza inanıyorum. Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nin kampüsü ve kapıları sonuna kadar açık. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.